Konak Ahşap, kendi sektöründe devamlı ileri teknolojiyi kullanarak, kalifiye personel çalıştırarak, her daim ürün geliştirme alanında teknolojik yenilikler yaparak, bu sayede Türkiye piyasalarında devamlı yenilik yaratarak ve satış öncesi ve sonrası lojistik hizmetleri ön planda tutarak müşterilerimize güvenilir, sorunsuz ürünü sunmayı birincil ilke olarak benimsemektedir. Tüm birimlerde sürekli gelişme ve iyileştirmeyi uygulayarak kaynakların etkili kullanılmasını sağlayıp etkinliği ve verimliliği arttırmak, müşteri memnuniyetini ilk hedef olarak kabul ederek ISO 9001-2000 Kalite Yönetim Sistem Standardının gereklerini yerine getirmek ve etkinliğini sürekli iyileştirmek kalite politikamızdır. Bu sebeple her işimizde müşteri memnuniyeti ve kaliteli sonuç amacımız haline gelmiştir. Modern mimariye uyumlu olması nedeniyle de ahşap, ülkemizde ve dünyada tercih sebebidir. Geçmişin tecrübesi ve günümüz teknolojisinin buluşmasını sağlayan maddelerden biridir. Ahşabın modern mimariye uygunluğu ve mimarların iç ve dış mekan uygulamalarında ahşabı çokça tercih etmeleri, ahşapla istenilen tasarımın kolayca yapılabiliyor olmasındandır. Geniş açıklıklar ahşabın doğru kullanımı ile en mükemmel sonucu verir ve her mekana uygun tasarımlar ahşapla daha kolay çözüme ulaştırılabilmektedir. Ahşap yapılar ekolojik yapılar diye de adlandırılmaktadır. Bu şekilde yaklaşılmasının temel nedeni, ahşap yapının olduğu bir arazide uzun zaman sonra yeşili yeniden görmek mümkündür. Yapısı itibariyle ahşap, doğanın içinde aykırılık yaratmaz ve doğaya zarar vermez. Kullanıyor olduğumuz ahşap malzemeye uygulanan emprenye maddesi, malzemeyi suya, neme, haşereye, iklim etkenlerine ve yangına karşı korumaktadır. Bu nedenle yapıda kullanılan ahşabın ömrü normal yaşama zamanından 60 yıl daha fazladır. Firmamız ahşap ile alakalı tüm hizmetleri verebilmektedir. Bu yöndeki çalışmalarımız dinlenme alanları, pergole, kameriye, çardak, bank, çocuk oyun grupları, çöp kutuları.
Maksimum 2,5 katlı ahşap taşıyıcılı evler, kütük evler, bungalovlar, güvenlik kulübeleri, çeşitli amaçlar için üretilmiş ahşap yapılar. Kapı, pencere, çit, merdiven, köprü. Plaj ve iskele konstrüksiyonu, teras kat uygulamaları, dış ve iç mekan kaplama giydirmeleri, peyzaj projelendirme, bahçe düzenleme ve düzen desteği ve daha niceleri. Size özgü bir yaşama alanı yaratmak için projelendirme ve yapım aşamasında birebir iletişim halinde bulunacak ve tüm fikirlerinizi değerlendirmek üzere olan ekibimizle kalitemizden ödün vermeden sağlam adımlarla ilerliyor olacağız. Bu zaman zarfı içerisinde usta teknik ve tecrübeli tasarım ekibimizle birlikte sizlere istediğiniz yaşam alanı ya da mekana en yakın sonucu sunmuş olacağız. Geleceğini daha zinde ve doğal planlamalar üzerine yapılandırmak isteyenler için.